Yukezzibûne âyâti rabbil âlemîn. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlar. İşte bu insanlardan daha zalim kim olabilir Allah diyor. Kim? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللّٰهِ. Şu an öyle değil mi? Adam ismi İlyas, peygamber ismi. İlyas Salman. Allah'ın ayetlerini yalanlıyor. Cennet cehenneme inanmıyor. Bakın ismi İlyas. Bizler filmleriyle büyüdük. Bizi aldattılar. Diğer taraftan Zeki Alasya. Ve diğerler, isim veriyorum. Ya isim önemli değil. İsim önemli değil. İman önemli. İman. İman. İman etmesi ne olur? Adam namaz yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. İşte Mekke'de öldü. Ya Allah, ne güzel bir ölüm ya. Ne güzel. Hüsnül hatime. Cennetlik bu adam. Cennetlik. Nereden biliyorsun? Ha? Nereden biliyorsun? Ebu Cehil Mekke'de doğdu değil mi? Mekke'de, haramda. Ebu Leheb de orada. Nerede öldü? Washington'dan mı öldü? Amerika'da mı öldü? İman önemli, iman. İman. Mekke'de ölmüş olabilir. Medine'de ölmüş olabilir. Ama beynamaz ise La ilahe illallah. La ilahe illallah. İşte.